Bir de benimkiyle yakın oluyormuş. Ya da aynı okula gitsek hem beraber gider geliriz.
Vallahi bence o kadar uçmayalım Çilli. Benim ne işim var sizin okulda? Çok para lazım buraya. Biz anamla hallederiz. Yani o istemiyor ama ben işte bakacağım. Okuyacağım da. Neticede evin erkeği benim. Bu durumda değişmeyeceğine göre.
Oo, kıskançlık modon.
Hadi iyi dersler.
Hasan, hala Gökhan'ı düşünüyorsun değil mi?
Nasıl düşünmeyeyim Çilli? Böyle elim kolum bağlı gibi duruyorum. Konuşmam lazım onunla.
Bak, bana sorarsan Gökhan kendi acısıyla mücadele etmeli. Görmedin mi halini? Gözlerine ateş bürümüş resmen. Hem sağlıklı şekilde konuşacak durumda değil ki. Biraz zaman ver ona. Nasılsa anlayacak. Şimdilik bu kadar üzerine gitme.
Yapacağım dediğini. İyi ki varsın sevgilim.
Sevgilim. Ne güzelmiş böyle duymak.
Hmm.
Görüşürüz sevgilim.
Görüşürüz. Çilli. Tuhaf mı geliyor?
Yani tuhaf değil de inanılmaz. Bugün sabahtan beri gerçek hayatta mıyım, rüyada mıyım emin olamıyorum.
Bazen bana da öyle geliyor biliyor musun? Evet, inanılmaz. Ama gerçek. Hatta benim bugüne kadarki en mutlu, en doğru gerçeğim.
Bence de öyle. Bu mutluluğun bozulmaması için elimden geleni yapacağım. Sana söz veriyorum. Çünkü sen de benim hayatımın şansısın.
Efendim oğlum.
Ana. Ben vesikalık çektireceğim de seni merak ettim. Ne yaptın, aldın mı belgeleri?
E tamam halledeceğim dedim ya işte.
Tamam ana, haber et. Vallahi ben bir heyecanlandım ha. Ya ne bileyim. Böyle koşa koşa okula gidiyorum. Delirdim sanki. Ya sıraya koysan en öne oturacağım o derece.
Tamam tamam hadi.
Edebiyatçı bugün okula gelmemiş. İlk ders boş bu yüzden.
Hmm, beşinci derste sınav vardı Fransızca'da.
Aynen.
O zaman ben bir yukarı çıkayım, sonra konuşuruz.
Aynen, görüşürüz.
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 Tebrik ettim seni. Sonunda beni alt etmeyi başardın. Büyük cesaret.
Selen bak öyle değil.
Nasıl peki Artemis? Sessizce bekleyip gidip kendini Hasan'a mı acındırdın? Ya da dur, tahmin edeyim. Birilerini ayarlayıp kendini mi kaçırttın?
Ya sen paranoyaklaştın iyice.
Tebrik ediyorum ama. Mutluluklar falan da dilemiyorum. Çünkü şu an sadece birinci raundu kazandın. Hayatına bak. Çevrene bir bak. Seni seven arkadaşların, annen, baban. Bir de benim hayatıma bak. Benim hayatıma sadece Hasan var. Onu da sana kaptırmaya niyetim hiç yok. Bunu aklına iyice kazı. Artemis, savaş daha yeni başlıyor. İyi misin? Yardıma ihtiyacın var mı? Sen miydin?
Mutluluğa nazar değmiş demek. Sevinçten şakıman gerekirken içeride öğürüyorsun resmen. Yazık.
Sakın Selen. Şu an en son isteyeceğim şey seninle uğraşmak, tamam mı?
Ha, Artemis. Sevgilin kapıda seni bekliyor.
Hasan! Bugün sanki bütün dersler iki katı uzunluktaydı.
Hı. Desene. Eğitime bir katkım olmuş benim de. Farkında olmadan. Oldu galiba. Bak bakayım bana. Senin yüzün solgun mu biraz? Ne oldu, bir şey mi oldu?
Hayır, bir şey olmadı. Yani aslında oldu. Şimdi takmayayım dedim ama bugün bir türlü aklımdan çıkmadı benim. Ben senin dosyanı alırken babamın masasında bir şeyler gördüm. Düğün organizasyon şirketi broşür kartı falan vardı.
Ee, ne olmuş? Müşterisidir, müvekkildir babanın.
Ama babamın yazısıyla bir liste vardı orada. Çiçek, yüzük falan yazıyordu. Hani babam durumu olmayan insanlara yardım ediyor ama ben bu kadarını da görmedim. Hem yani senin annenle benim babam arasında öyle duygusal bir şey de olamaz. Çok saçma çünkü.
Yani. Saçma. E belki şeydir. Ne bileyim, annenle baban yeniden evleniyordur. Ben bu sabah iyi gördüm onları, bayağı yakınlardı.
Keşke senin dediğin gibi olsa. O zaman çok güzel olurdu. Hemen eve gitmesek, önce bir sinema yapsak olur mu?
Hmm. Olur. Hem benim de kafam dağılır. Hadi bakalım.
Normalde böyle filmlerden nefret ederim ama modumuz kaldırır sanki. Ne dersin?
Bana fark etmez. Sen hangisini istersen.
Hasan sen biletleri al. Ben bir lavaboya gideyim, olur mu?
Çilli sen iyi misin? Yüzün hala sarı. İstiyorsan eve gidelim.
Hayır ya, sevgilimle ilk defa film izleyeceğiz. Hiçbir yere gitmem. Merak etme, iyiyim ben. Tamam.
İyi peki tamam. Hadi git gel. Merhaba.
Hiç çekmiyor ki adam gibi. Ay evet ya. Ay yok, bunu koymayayım. Aa, bunun için teşekkür ederim. Çok güzel.
Ayılabildin mi Nadide abla? Nasılmış kafası?
Ay her dalışta böyle oluyor mu?
Yok ya, keşke öyle olsa. Biliyor musun, asıl benim şimdi o kafaya ihtiyacım var.
Ne kafasıymış o?
Ceren bu ne?
Ne ne? Abartılacak bir şey yok o fotoğrafta.
Rüya devam ediyor sanki.
Like'layanlara bak, hepsi erkek. İki tane halı saha takımı.
Hala inanılmaz geliyor.
Sen de tanıyorsun.
Daha kötü işte. Siliyorsun hemen bu fotoğrafı.
Eğer istersen sana ne kadar gerçek olduğunu gösterebilirim.
Nasıl olacakmış o?
Bunca zorluğun içinde hayatın en güzel armağanısın sen bana. Seni çok seviyorum Çilli.
Ben de seni çok seviyorum.
Acıktın mı? Hamburger yiyelim mi?
Yok, aç değilim ben.
Niye? Ne oldu, fotosenteze mi başladın? Hava da karardı. Şş, Çilli. Bak o değil de eski bilgiler kafayda oluşmaya başladı. Ben okula döneceğim ya. Tamam mı? Bir de şöyle bir şey var. Senin bana artık bir okula alışmam için bir özel ders falan vermen lazım.
Sana böyle renkli renkli defterler alsam?
Renkli olmaz.
Neden?
Siyah olur, gri olur, renkli olmaz.
Niye? Hasan Taşkın kullanamıyor mu?
Yani olmaz ki benim elimde böyle pembe, kırmızı. Ne öf. Olmaz. Hı?
Artemis Hasan değil mi bu? Kadir. Saklan ne olur gözünü seveyim saklan.
Ne yapıyorsun Gülperi?
Saklan saklan sus dur.
Ne yapıyorsun? Şu halimize bak.
Ne yapıyorsun? Neye gülüyorsun? Ya Kadir neye gülüyorsun?
Yani bir sinemaya bile gidemedik. Bu da yarım kaldı. Farkında mısın?
Gülüyoruz ağlanacak halimize.
Oradalar mı hala, görebiliyor musun?
Evet orada.
E ne yapacağız? Sabaha kadar burada mı bekleyeceğiz?
Onlar bir gitsin çıkarız.
Şeyma. Efendim Şeyma?
Kadir, neredesiniz siz baba kız? Sıkılıyorum bak. Yemek de soğuyor, hadi gelin.
İstersen e, sen beni bekleme, olur mu? Tamam.
Şeyma hala sizde kalıyor değil mi?
Ya bu adam bir türlü yakalanamadı gitti. Ben de araştırıyorum, yakalanacak inşallah. Bir ev bulduk ama özel güvenlikli bir sitede. Artemis'i ikna edersek iki üç günde taşınır.
İsabet olur Kadir.
Ya istiyorsan camı açık bırak. Geceleri gelirsen de kalırım. Ha?
Aşk olsun.
Ne yapacağız?
Gittiler. Ne yapıyorsun sen? Teşekkür ederim, çok güzel. Ama şimdi bizimkiler gelir yetişir. Ben hemen hızlıca eve gideyim.
Bir dakika. Öyle kaçmak yok. Bari sonu tasarladığım gibi bitsin.
Ya da dur bak şöyle yaparız, şöyle poz veririz.
Ee, bir büfeye gidelim mi?
Ya aç değilim dedin.
Çikolata çekti canım.
Çikolata. E çikolatayla doyulmaz. Bir dürüm alalım buradan.
Krizim tuttu benim.
İyi tamam hadi gel.
Hadi. Aa, Kader arıyor. Efendim Kader.
Gülperi, ocağına düştük biz Gülperi ya. Abim hastanede bilin. Çok kötü. Gülperi Gülperi diye sayıklıyor sürekli. Bir gelsen belki moral olur aslında. Ha?
Olmaz, gelemem.
Ya neye olmazmış? Günah değil mi bak bu? Senin için krizlere giriyor. İlaçla zor ayakta tutuyorlar bunu. Anam perişan oldu Gülperi ya. Akıl hastanesine kapatıcılar zaten bunu.
Bir yüzünü görmek isteyin ne olur.
Benim sizin için yapabileceğim hiçbir şey yok. Hayır şimdi geleceğim oraya umutlanacak. Hayır gelemem. Gitsin tedavi olsun.
Gülperi. Bak kurban olayım. Hiç, hiç mi hatırım yok benim?
Olmaz gelemem diyorum. Hadi Allah yardımcınız olsun.
Ne oluyor? Ne istiyorlar yine?
Eyüp hastanede ya. Sinir krizi geçirmiş. İşte beni görmek istiyormuş. Ben de gelemem dedim, duydun. Of. Neyse hadi gidiyorum ben.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Film nasıldı?
Güzel.
İyi misin sen? Biraz soğuk gözüküyorsun.
Midem kötü biraz.
Aa, niye acaba?
Yani kustum. Galiba yediğim bir şey dokundu.
O ne demek ya?
Kustun mu? Ne oldu portakal çiçeğim? İyi misin?
Biraz midem kötü.
Allah Allah.
Allah Allah. Doktora gidelim mi? Hadi gel doktora gidelim bir gösterelim.
Yok baba yorgunum zaten hiç halim yok.
E ben bir nane limon kaynatayım o zaman. Geçmezse öyle gideriz. Ha? Alo. Ya çok pardon ya. Biz geri dönüş yapacaktık ama unuttuk. Tamam. Ee, şöyle yapalım mı? Ben size yarın geri dönüp bilgi vereyim mi? Tamam, çok teşekkürler. İyi akşamlar, çok mersi.
Ne o?
Tatil köyünden aradılar. Rezervasyonu iptal etmeyi unuttuk. Ben de bir anda bir şey diyemedim. Sen yarın arayıp iptal eder misin? E, bir an boşandık, gelemiyoruz diyemedim. Yani bir an kala kaldım vallahi.
E tamam iptal etmeyelim. Siz ikiniz gidin Artemis'le.
Bir dakika ya. Her şey çok çabuk oldu yani ben anlayamadım. Şu an dank etti resmen. Biz beraber aile tatili yapamayacak mıyız?
Yani şöyle düşün. Bir benimle gidersin, bir de babanla. Yani bütün yaz tatildesin.
Hayır kabul etmiyorum. Ben aile tatilimi geri istiyorum.
Kızım olur mu öyle şey?
Olur. Ya siz modern insanlarsınız. Kaç gündür aynı evde yaşıyorsunuz, kavga da etmiyorsunuz. Ayrıca eskisi gibi değilsiniz, iyi anlaşabiliyorsunuz. O halde tatilde yapabiliriz bence. Lütfen bunu aranızda konuşun ve üçümüz tatil yapalım.
Artemis, ne yapıyorsun?
Ee, dosya kağıdım bitmiş. Ödev için lazımdı. Ben de babamda var mı diye bakayım dedim.
Tamam, hadi.
Anne,
Hı.
hala babamı seviyor musun?
Kızım, bu nereden çıktı şimdi?
Sadece cevap ver. Evet mi, hayır mı?
Bak kızım, biz babanla onca yılı birlikte geçirdik. İyisiyle kötüsüyle. Çok güzel bir evliliğimiz oldu. Unutmak kolay değil tabii. Baban şahane bir insan.
Tamam. Aldım ben cevabımı.
Hadi.
Minnak. Dün çok üzgündüm ama dileklerim artık gerçek olacak galiba. Baksana Kadir babam abimin okula gitmesine yardım edecekmiş. Belki de sonradan aynı evde yaşarız. Artık anamla evliler. Aile olacağız galiba. Ne güzel değil mi? Cicik cicik.